Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi sosyal medyada dönen bir şey var. Bu şekilde ıslak mendili alıyoruz. Asetonu üzerine döküp siliyoruz. Ve arkadaşlar altından başka bir resim çıkıyor. Biz de deneyeceğiz şimdi. Biliyorsunuz bu Türkiye yazan ıslak mendil meşhurdur. Bakalım altından ne gibi bir resim çıkacak arkadaşlar. Şöyle asetonu damlattık az bir şey. Şimdi evet, az geldi. Asetonu az daha bekleteceğiz demek ki. Gördüğünüz gibi bir bok çıkmadı. Kırmızı bir şeymiş. Bir de bu tarafını deneyelim. Bakalım bu tarafında ne çıkacak. Şöyle yaydıralım az. Bu tarafta kırmızı. Şansımıza bizde resim çıkmadı.